Konya'mızın bir diğer eşsiz sıfatı da Muhyiddin Arabi Hazretlerinin Fütuhat-ı Mekkiyesinde ifade ettikleri mazhariyettir. Orada buyurulduğu gibi insanlık bir fetret devrine düştükten sonra Kurtuluş Hareketi Konya'dan başlayacaktır buyurulmuştur. Tam bin sene evvel. İşte bizler hepimiz elhamdülillah bin sene önce belirtilen bu gerçeğin şahitleriyiz. Çünkü yeniden doğuş, Milli Görüş Harekatı Konya'mızdan başlamıştır bin dokuz yüz altmış dokuz yılında.
Milli Görüş, bu aziz milletin değerlerini, inancını, tarihini, kültürünü temsil eden görüştür. Milleti İbrahim düsturundan kaynaklanan ve hakkı üstün gören, temeli sevgi, şefkat ve merhamet olan ve bütün insanlığın saadetini isteyen görüştür.
Milli görüşçüler, bütün insanlığın saadete ulaşmasını isteyen, Allah'a iman etmiş ve ebedi bir hayatın varlığına inanmış olan bir topluluktur.
Milli Görüş Allah'ın bir lütfudur. on iki Ekim bin dokuz yüz altmış dokuz yılında görüş olarak, harekat olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmiştir. Ve Allah'ın verdiği bu fırsatla insanlığın yeni kurtuluş dönemi başlamıştır. Milli Görüş herhangi bir zihniyet, herhangi bir hareket değildir. Ya insanlığın fevkalade bunaldığı, zulümler içerisinde yaşadığı bir zulüm dünyasından kurtularak yeniden bir saadet dünyasına geçiş hareketidir. Hareket bu kadar önemlidir ve bu kadar mühimdir. Yeni bir dünyanın kurulması hareketidir. Milli görüşe dönülmedikçe insanlık hayatını idame ettiremez. Milli Görüş Harekatı yeni bir saadet dünyasının kurulmasının başlaması harekatıdır. Rastgele bir olaydan bahsetmiyoruz. Bütün insanlık tarihinin en önemli olayların birisinden bahsediyoruz. Milli Görüş ihtiyari değil, mecburidir, mecburidir, mecburidir.
İnanın biz bunu o için yapmıyoruz. Tek amacımız size hakkınızı vermek, milletimize hizmet etmek ve Allah'ın rızasını kazanmaktır.